Volkan ve Seren bize Karadeniz
Ayarlar tuşuna basıyoruz. Şimdi televizyonumuzu önce fabrika ayarlarına döndüreceğiz. Tüm ayarlara giriyoruz.
yörelerden bahsedeceğiz.
Fabrika ayarları kısmı bazı televizyonlarda genel üzerinde oluyor. Burada yeni modellerde, son modellerde destek bölümünde oluyor.
Yaklaşık onlarla birlikte.
Siz bu destek bölümünden bunu göremezseniz genele girip sisteme gireceksiniz. Sistemin içerisinde bulacaksınız. Başlangıç ayarlarına dön diyorum. Tamam diyorum. Televizyon kapanıyor. Tekrardan kendiliğinden açılacak. Biraz bekliyoruz. Tekrardan açılıyor şimdi.
Ben de sağ olasın. Sağ olasın. İyi. Şimdi şöyle yap abi. Şu an bununla ilgili yeni yazılım çıktı şu an. Televizyonda kanal yükleme seçeneği var mı herhangi bir kırmızı geliyor mu?
Şu anda televizyon sıfırlandı. Yeniden kuracağız. Kumandada OK'ye basacağız. Zaten burada da bize söylüyor İngilizce olarak. Öncelik olarak televizyonu burada İngilizce olarak geldiği için
Aleykümselam. Buyur.
Türkçe'ye çevirmemiz gerekiyor.
Bugün yüklendi abi.
Türkçe'yi seçiyoruz.
Aynı işlemi tekrar yap.
İleri diyoruz. İleri diyoruz. İnternet burada şart değil. En son bağlayabilirsiniz.
Abi.
İleri dedim.
Bilgilerini alıyor. Direkt
Atla diyorum.
yok.
Burada da ileri diyoruz. Ortadakini seçiyoruz. Sadece TV dahili alıcısı ile olan kısmı.
4-5 günlük
İleri diyoruz. Kanal ayarı kısmı gelecek burada. Burada direkt çarpıdan çıkıyoruz. Çünkü detaylı ayarları yaptırmıyor burada bize. İleri diyoruz.
Abi hizmet şu an yani izlersin 2-3
Tamamlandı diyoruz. Şu anda televizyonumuz yeniden yüklendi ama kanallarımız yüklü değil. Kanalları yüklemek için tekrardan kumandadan ayarlar tuşuna basıyoruz. Tüm ayarlara geliyoruz.
Buradan yukarıdan kanalları seçiyoruz. Kanal tarama ve ayarları seçiyoruz. Uydunuz eğer merkezi sistemse şuradaki uydu ayarlarına girmeniz gerekiyor. Merkezi sistem değilse direkt devam edebilirsiniz. Merkezi sistem için olan ayarı gösteriyorum şimdi. DiSEqC bölümü şu şekilde kapalıdır İlk kurulumda. Bunu DiSEqC A'da ise A yapıyoruz. B'de ise B yapıyoruz. Nasıl anlayacağız bunu A mı B mi olduğunu? Seçtiğiniz zaman şurada sinyal gücünü görüyorsanız doğru yerdesiniz. Göremiyorsanız yanlış yerdesiniz. Buradan tamamlandı diyorum. Geri geliyoruz. Otomatik ayarlamaya giriyoruz. Uydu seçili. İleri dedik. TürkSat TKGS seçili. Yine ileri diyoruz. Çalışma şeklini belirle diyor. Burası esnekte olması lazım. Esnek getirip yukarıdan başlat diyoruz. Bir 10 saniye falan burada dönecek. Ondan sonra kanallarınızı başarılı bir şekilde yükleyecek. Güncelleme başarılı bir şekilde tamamlandı yazısını gördükten sonra buraya tamam diyorsunuz. Aşağıdan tamamlandı diyorsunuz. Sıralı liste direkt geliyor. Bu kadar.